Enler aranıyor. Of. Baba, bugün de iş bulamadın değil mi? Bulamadım. Necmi! Adamcağız arıyor işte, ne yapsın? Hadi bakalım sofraya! Hadi abi! Hadi kız! Gel bak! He? Ee? Ne oldu Şaban, iş yok mu? Yok, artık ekmek aslanın ağzında. Anne bu ne yemeği? <laughs> Kapuska! Biraz idareli olmamız lazım! Ben pirzola isterim! Ben de pirzola! Anne! Eskiden ne güzel cızbız köfte yapardın! Köfte de istiyorum! Pirzola da istiyorum! Ben de çikolata istiyorum! Baba! Et alsana! Tamam tamam çocuklar! Yarın işe girince hepsini alacağım! <laughs> Bak! Aklıma ne geldi? Kadınlar daha kolay iş buluyor. İstersen bize de ben deneyeyim ha? Olmaz öyle şey. Otur oturduğun yerde. Kadının yeri evidir. Anladın mı? O kadar. Ben bilirsin. Ee, Şaban oğlu Şaban. Evet benim. Veli oğlu Ali. O da benim. Tamam kardeşim, şimdilik size göre iş yok. Ya. Peki biz ne olacağız? Ben ne bileyim. Sizin gibi daha binlerce kişi var. Adresiniz bizde mevcut. Gerekirse mektupla bildiririz. Mektup iki ayda gelmez. Mümkünse telefonla bildirin. Evet. Tabii tabii. Merak etmeyin, işimiz bu. Ne? Sağ olun. Sağ olun. Ya biz iş bulamayacağız ne, galiba. Ne, ne, ne. Gel. Bugün git yarın gel.ler başladı. Ee, öyle ha iş bulunmaz tabi. E ne yapacağız? Belli bir zaman... ...Simit'e talim edeceğiz. Ne demişler? Simit diyen derviş... ...Sonunda simitçi olmuş. Aman <gülüyor> <adamım>. <gülüyor> Çıldırmak işten değil. Yahu iki ay oldu, hala bir iş bulamadım. Bana büyü mü yaptılar, nedir? Kısmetim bağlandı. Üzme kendini, bulursun inşallah. Kolay değil. Bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum işte! Akşama ne yiyeceğiz? Kahvaltı yaparız diye düşündüm, yemek yapmadım. Aa! Bütün gün evde oturuyorsun! Bir yemek bile yok, öyle mi? Şaban, paramız kısıtlı! Hem evde oturuyorum da ayağımı uzatıp da yatıyor muyum sanıyorsun? Evin sürüyle işi var! Akşama kadar canım çıkıyor vallahi! Kadın değil misiniz? Hemen işi büyüteceksiniz! Nedir yani ev işi? Yarım saatte biter! Sen öyle san! Bırak! Bırak ben de iş arayayım, belki bulurum. Hiç olmazsa sen iş buluncaya kadar birkaç kuruş para girer eve. Peki, yarın git ara. Ara da gör gününü. Ayaklarına kara sular insin de anla. Ben de zor dediğin ev işlerini yaparım. <gülüyor> <gülüyor> Yap da sen Allah hangisinin zor olduğunu. Yarın erkenden çıkarım iş aramaya. Belki bulursun. Bulurum tabii. Hiç zannetmiyorum. Baba, babacığım. Gerçekten bulun mu? <laughs> Nereden bulacak oğlum? <laughs> o zaman bahse gir. Olur, bahse girelim. Nesine? Şeyine. Bir hafta içinde iş bulamazsan hepimize birer kazak öreceksin. <laughs> ya bulursam? O zaman, o zaman da ben hepinize birer kazak örerim. Tamam, anlaştık. Anlaştık. <laughs>

ağlama kızım! Allah o ne be! Ağlama! Ağlama oğlum, ağlama kızım! Ne var ağlanacak be ya! Allah Allah ya! Gel benim güzel kızım sen! Hadi kalk bakalım! Anneciğim. Biraz daha anneciğim. uyuyayım anneciğim! Ne annesi ulan ben senin babanım, ağlama kızım ağlama! Annem nerede? Sabah sabah senin ne işin var burada? İş anneciğim. aramaya gitti oğlum! Bahse girdik anneciğim. ya! Hadi kalk giyin! Ben kahvaltınızı hazırlayayım! Peki anneciğim. Ne annesi ulan. Bizim oğlan da erken bulamaya girdi. Anne. Ağlama kızım hadi yavrum ağlama. Bak tamam ağlama. <laughs> Al kızım. İstemiyorum. Al oğlum. Maşallah. Aa gökten <laughs> börek yağıyor. <laughs> Baba, geç kalıyorum. Çay hazır değil mi hala? Ukalalığı bırak. Sen git giyin hadi. Demliyoruz, görmüyor musun? Aman uf, ay şeyim yandı. Topu bana at. At. Ya bu kitaplarda yazılanları yaparsak işi iyice berbat edeceğiz ha? Aç ağzını bak ha, Hadi kız Baba. Hmm. Melek o kadar yemez. Sen karışma dersine bak. Ben bilirim ne kadar yiyeceğini. Hadi kızım, hmm. aç hmm. ağzını. Tut, hmm. tut. Al kızım. Baba, topu hadi. tut, tut. Tuttum. At, Böyle. topu at. Attım. Ortalığı batırdım. Bu Alfabeyi stadyumda çalışmak lazım. Hadi geç kalıyorum. Hadi bakayım, hadi. Baba, nereye gidiyoruz? Okula oğlum. Okul bu tarafta değil ki, öbür tarafta. Niye söylemiyorsun? Geri zekalı mısın? Sana çekmişim. Sus lan, hadi yürü bakayım. <laughs> Bak ne kolay bulduk okulunu, hadi bakalım derse. Kaçta gelip alayım seni? Yok baba, ben kendim gelirim. Sen yolları karıştırıyorsun. Sus lan, hadi okuluna. Çok akıllı çocuk canım, bana çekmiş. <laughs> Biz nereye gidiyoruz? Alışverişe, hadi bakalım. Baba market o tarafta değil. Evet, market bu taraftaydı. <laughs> Gene karıştırdım. Kalmayalım. Baba bunu da Alalım! Bütün dükkanı alacağız! Gel otur bak! He? Tamam mı? Hadi! Düşürdüm kızım, Baba, yine düşürdün! Gene düşürdüm kızım! Boyuna düşürüyorum, dur bakalım! <gülüyor> <gülüyor> Bana biraz salam verir misin? Nasıl salam? salam salamı? Ha <laughs> beyefendi, macar mı, dilli mi, krokova mı, tavuklu mu yoksa sade mi olsun? Ne bileyim işte, şeyli olsun. Ha şeyli yok. Salamı bırak, sucuk ver. at eti olsun. <laughs> Aman efendim, sucuklarımız halis inek etinden. Bah yemek inek, bu hale mi geldi? Çok şakacısınız efendim, başka arzunuz? Ha, biraz da peynir istiyorum. Evet. beyaz mı, kaşer mi, tulum mu, dilli mi, rokfor mu, çedar mı, yoksa levaşkir mi olsun? Hiçbirinden olmaz! Yürü kızım! Baba, ben buradayım! Beni unuttun! Ha? Sen oradaysan, peki bu kim? Eyvah, karıştırdım! Yanlış çocuğu götürüyordu! Kızım, buradayım desene! Bak, bir de çocuk hırsızı olacaksın! Hay Allah!